Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Burak abiyle birlikte Yeşil Baş Ördek avındayız. Şöyle sabahın 5'inde kalktık. 5'i 7 geçiyor saat. Ördek meramıza doğru gideceğiz. Hadi Burak abi gidelim.
Ne ördek avlıyoruz onu da söyleyelim.
Yeşil Baş Ördek avı. Gidelim abi.
Yeşil var.
Şöyle lambamızı da yakalım gidelim. Güzel
Yanımda bir şey daha vardı.
de bir yağmur yağıyor. Tam
Vallahi ya ya ya. O bilirsin sen bir şey daha yapacaksın emin.
hava çok güzel şu an. Evet, meramıza geldik. Hadi bakalım. Lan kont gel buraya. Yeşiller gidiyor.
Vallahi her yerdeler la. Arkamızda da var.
Vallahi güzel güzel. Burak abi yaşlanmışım bak. Koşamıyorsun, koş.
İyi sorma hep sigaradan ya.
Vallahi sigaradan.
Doldurduk ciğerleri.
Gel abi.
İti yatırdım ben.
Şuradan hemen teybimizi de kuralım. Aha suya bir tane konmuş.
Aha lan sudan kalktı. Kalktı. Ya vurmayaydın. Ya vurmayaydın mı ya?
Evet.
Niye vurdun mu ya?
Aport. Arkadaşlar bir şey görmediniz siz. 3 tane mi sıktım? 4 tane mi sıktım artık?
Hello.
Hello. Hadi Ali gel.
Neye geliyorum abla?
Gel gel video çek.
Burak abi bir küre geldi. Eğil abi eğil.
Geldi geldi.
Eğil görmesin sen, eğil.
Eğildim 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 eğildim. Çömeldim. Şşş.
Çök.
Çöktüm çöktüm. Bunlar niye böyle yamuk yumuk uçuyor?
Şimdi. Vallahi bunlar değişik bir yeşil abi.
Bizi gördü bunlar büyük ihtimalle.
Bunlar mutasyona uğramış herhalde.
Oo abi. Ne yapıyoruz? Atıyor muyuz?
Yok yok konsun. Neyine at? Abo. İyi yağmur yağacak ha.
Lan it yat aşağı. Ne geziyorsun ayakta?
Abo benimki de sudan getiriyor. Önümüze kondu iki tane.
Ay. Tamam tamam çok güzel.
Bekle diğerleri de konsun abi. O sudaki it benim mi?
Tamam.
Bana mı öyle geliyor?
Ortadaki benim.
Kont ne yapıyorsun sen orada kont? Kondu. Hazır mısın abi?
Hazır.
At.
Çok iyi.
Abi vallahi var var.
Var mı kaçan?
Vuramadım ben gene. Güzel karavana oldu. Şu yeşilin güzelliğine bak.
Hadi canım.
Suda 3 tane bir sıktım 3 düştü suda ya.
Allah'tan vuramadın yani. Vursan acaba ne olurdu?
Öyle mi Emir?
Yani. Vuramıyoruz abi ya. Baron gel buraya. Aman kont.
Baron, Kont. Hadi bakayım. Küçük küçük. Hadi gel hadi.
Gel buraya. Geldi abi. Geldi yeşiller.
Lan geldi geldi geldi. Havada. Ne diyorsun?
Köpekleri yatır, köpekleri yatır.
Havada ne diyorsun?
Hayır hayır. Konsun. Bekle. Kont neredesin? Kont gel buraya. Çık oradan. Yat. Geliyor abi. Bekle bakalım. Bunlar konsun.
Sustum.
Güzel geldi. 2, 4, 6, 8 tane var.
Oo.
Bunlar bir konsun bakalım.
Bunlar niye benim sağıma kondular?
Benim soluma konan da var. Tamam. Şu 3 tane de konsun atak. Bekle.
2, 3.
Hazır mısın abi?
Hazır.
At. Kaçan oldu mu?
Görükmüyor. Var mı giden? Yok herhalde.
Yok, giden yok. Ben aldım hep. Güzel güzel.
Öldürdüklerimizi bir toplayalım.
Aport kont. Güzel. Hava aydınlanmaya başlıyor yavaş yavaş. Topla abi.
Oo. Fireball.
Ben de vurdum az önce Piebald.
Valla.
Ördeklerde Piebald artık şey değil ki, değerli değil.
Aynen. Değerli değil ya.
Hmm. Valla olsa da bize fark etmiyor biliyorsun Emir. Değil mi?
Abi
Kanada olsun yeter.
Evet.
Kanada olan her şey sıkılır.
beni bir alsana arabayla ya.
Hemen davet attım sana.
<chuckles>
Tamam. Ben de attım.
Geldi.
Geldi.
Küre geldi.
Geldi. Evet.
Güzel küre geldi ha. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Kont. Gitme.
Kont gel buraya. Otur orada. Daha öttürmeyek. Güzel konuyor. İki tanesi kondu. Bir tane daha kondu.
3 geldi.
Dur dur, hepsi konsun.
Başka?
Hepsi konsun, bekle. Bekle, daha havada var.
Zor gözüküyor ya. Havada.
Konuyorlar abi. Konuyor. Bekle. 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 Hazır mısın?
Bekliyorum. Hazır.
At. Vallahi alamadım daha.
Lan.
Çadır yok mu sizin orada?
Yok.
Ölüymüş. Biraz uzağımızda var.
Güzel bir küre daha geldi. Kont gel buraya.
Vallahi geldi.
Kont gel buraya.
3, 6, 7.
Kont buraya gel.
Daha 4'e gidiyor. 5 tane var tepemizde.
4'ü
Diğer 4'e gidiyor.
2 4 5. Gitsin ya. Bekle abi. Eğil abi eğil. Kuş seni görecek, eğil.
Eğildim, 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 eğildim.
Eğil. Bekle konsun. Oo, güzel büyük bir küre geldi, döner mi?
3, 6, 7, 8, 9, 10.
Abi tepeye bak. Güzel küre geldi.
Onları gördüm.
3 tanesi kondu.
Güzel küre geldi. Şunların hepsi konsun, bekle abi. Bir küre daha geldi.
Ne oluyor lan?
Oo. Bekle abi bekle. Şunların hepsi konsun. Şu tepedeki de konsun mu? Ya da şunlara sıkak mı?
Valla ne diyorsan o, hadi.
Bekle, bekle. Bekle.
Ama.
Atış serbest. Bir tane daha aldım. Güzel.
Benim oyunum kasıyor.
Güzel güzel. Bayağı vurduk.
Aport.
Bulduklarımızı topluyorum.
Topla abi. Şunlara sıksam değer mi? Değmez.
Dene.
Oo Ali hoş geldin Ali. Gel.
Hoş buldum, hoş buldum.
Alem mi? Hoş geldin.
Hoş buldum.
Hoş buldum. Lan it karşı tarafta var, al gel şunu.
<laughs> Almıyor mu?
Acaba kimin vurdu?
Ben vurmuşumdur ya.
Ya, yok yatırıyordum ben onu iti bilerek de.
Ben vurmuşumdur. Kim vuracak? 3 tane geliyor mu? Geliyor gibi.
Ben niye göremiyorum?
Hepsine girsen abi.
Gireceğim. İti bekliyorum.
Onlar spotlanmıyor.
Hı.
Yeşiller güzel yalanmış ha. Vallahi. İyi. Çeltik tarlasında iyi yayılmış ha bunlar.
Hı.
Geldi abi.
Karşıdan vardı.
2 tane geldi.
Büyük ihtimal.
Bunları havada vurabiliriz istiyorsan.
Ali mi sen de bak tepemizde. Biri sende biri Emir'de.
Hazır. Atış serbest. Sık. Helal.
Benim
Çapıt gibi düştü vallahi.
Kapat.
Çapıt oldu.
öndeki fazladan şey aldı bu arada.
İyi saçmaymış. İyi.
Saçma yedi.
O benim vurduğum öndeki iyi saçmaydı. O nerede? Şu değil mi o düşen? Ona bakacağım.
<laughs> Ona ben de attım.
Ondan bir toz çıktı var ya hayvandan. Bu muydu o?
O
Bu değil.
nasıl değil?
Galiba o da. Saçmalar delip geçmiş. Bir tane saçma yok.
Ona ben de attım.
Delip geçmiş hayvanı saçma.
Hayvan korkudan düşmüş o zaman.
Yolan delip geçiyor bazen. Oo tepemize küre var, küre var. Bekle.
Burak abi neye bakıyorsun sen? Nibli'yle.
Burak abi eğil. Kuş seni görecek. Eğil abi.
Eğilim eğilim.
Kont gel buraya. Kont.
Oo Cem de geldi. Cem hoş geldin.
Bu abi.
Hoş geldin. Ya gel.
Hadi gel gel videodayız.
Bileyim. Hani abi oyun olmadı mı?
Yok bekle.
Yok bekliyoruz bekliyoruz ya. Sen gece yazmışsın da ben yatıyordum.
Bekle abi, geldi.
Konuyorlar.
Konuyor. Bekle. Konsun.
Ben gece sizi burada sandım abi 2'ye 3'e kadar da ondan yazdım.
Hazır. At. Bir tane vurdum ben o yerden.
Burak abi müsait olunca istek atar mısın abi?
Güzel düştü onu.
Abi.
Güzel. Tamam beyler, yeter, sakin. Kuşa da kaçma şansı verin yani. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim.
Emir.
Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederiz.
Evet.